Vay vay vay. Arkadan biri mi geliyor? Arkadan bir çocuk mu geliyor? Annen nerede? Kaybolma sakın. Şevket, bu benim sağ ayağım. Bu da benim sol ayağım. <laughs> Duydun mu Şevket, hoş geldin. Ağlama ağlama, değmez bu hayata. <laughs> Evet, bugün dışarıya çıktım. Neşeli ol ki genç kalasın. Balık festivaline geldim çocuklar. Aleyküm selam. Balık festivali çocuklar, balık. Eğlence var, konser var. Rojin. Jenny merhaba Jenny.
Galiba bir konser var orada biraz. Cenazeden konsere de gitmek bir tuhaf. Bugün dışarıda yemek yiyeceğim. Zaten biraz önce yedim.
Bak ekmek yapacağız gel.
Et, pilav, ayran, tatlı. Selam Yiyen ve Ronya sizi, pardon, selam Viyan ve Ronya sizi seviyorum der misin? Allah belanı vermesin. Ay nefesim kesildi. Viyan ve Ronya'ya buradan kucak dolusu selamlar. Evet bak herkes balık ekmek yiyor çocuklar. Thank you. Sesi kısıyorum, müzik var çocuklar. Yiyeceğim tabii ki.
Çocuklar bu balık ekmek sırasıymış. Hadi sıraya girelim. Bir saat sıra bekleyelim. Bak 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 balık ekmek sırasına bak. Sıraya bak, sıraya sıraya. Balık ekmek sırası burası. Hemen sıraya girelim. <laughs> Oho, sıraya bakın çocuklar. Sıraya bakın çocuklar. Buranın ucu nerede acaba? Nerede? Bu sıranın devamı şuradan mı? Şuraya mı var? var? Oh my God.
Yok canım, baksana sen nereler. O sabaha kadar da
Yok yok çabuk. Onlar böyle şey cız cız cız.
Su var, kağıt helva var, su var, helva var, su var. Ben gidiyorum, vallahi gidiyorum.
Burada Evet arkadaşlar, balık ekmek sırası çok fazla. Göstereyim size hemen. Bakın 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 bakın. Bakın akşama kadar bu sırayı bekleyeceğiz. Hadi bakalım.
Yarın şey var ya, o küçük çocuk var ya, kırmızı saçlı lavuk top oynayan. Onu ona çıktık, tüm okul bize diyor yok siz.